Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan mustakil bir villa tanıtımı için geldim. Burada gördüğünüz üzere Sinan kardeşime teşekkür ederim. E, dördünün cephesini de alıyor. Dört tane ayrı ayrı tam mustakil, tam bağımsız şekilde yapılmış villalardan bahsediyoruz. Mevcut üzerinde bulunduğum alan otopark alanı değerli arkadaşlar. Otopark giriş kısmımız burada. Yani dört tane villa var. Dört tane arabanın rahatlıkla sığabileceği bir alandan bahsediyoruz. Tabi tanıtacağım villa, şu anda parmakla gösterdiğim villa, şunu tanıtacağım. Tabi onun normal girişi hemen üst tarafta ağacın olduğu yerde değerli arkadaşlar. Ben özellikle ortak alanları tanıtmak için buradan başladım. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Giriş kapısını, mustakil giriş kapısını, mustakil bahçesini de sizlere tanıtacağım. Yerden çok çok yüksek yapılmış gördüğünüz gibi. Tabi mozaik taşlarla da dekor verilmiş. Havuzsuz olur mu? Olmaz elbette. Dördünün kullanabileceği bir havuz alanımız var değerli arkadaşlar. Hemen havuz alanımız şurada. Ee, tabi paladyen deseni kalebodorlarla e, etrafını döşemiş. Ee, bizim üst tarafta zaten zemin engebeli olduğu için çok güzel taş duvarlarla düşünülmüş. Hemen şuradan tanıtacağımız villaya doğru geçelim. Ee, aynı zamanda Sinan e, havuzun açısını da buradan daha iyi görebilecek şekilde sizlere e, şey yapacak, görüntü verecek. Mustakil bahçeli, e, mustakil girişli, yani mustakil bir evden bahsediyoruz. Tabii hemen kendimize ait olan bir bahçe alanımızı gördüğünüz üzere çimlerimiz ekilmiş. Çelik kapının ön tarafına geldiğimizde girişimiz burada değerli arkadaşlar. Yani dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan tam bağımsız, tam mustakil villadan bahsediyoruz. Gene burada da bir bahçe alanımız var. Sabit bir barbekü alanımız var gördüğünüz üzere. Yani dışarıda e, tezgahı koymuş, barbeküyü koymuş. Tam bağımsız, tam mustakil bir villadan bahsediyoruz. Köşe başı değerli arkadaşlar. Hem önümüz yol hem altımız yol. Köşe başı bir villadan bahsediyoruz. Şimdi hava rüzgarlı. Ben hemen içeriye geçeceğim. E, elimden geldikçe e, tanıtımını yapacağım. Tabii eksiklerimiz olabilirse lütfen yorumlar kısmında bize yazın. Çelik kapıyı açtığımızda çok güzel bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim hemen size gösteriyor. Merdivenin yanında da bir vestiyer alanımız var. Yani elbise asmak için, ayakkabılık için bunlar çok önemli. Ayrı mutfak demiştik. Tabi buradan koridorun devamında salonun kapısı kapatılacak şekilde yapılmış. Yani salonu görmeyeceksiniz. Hemen burada bir mutfak alanımız var. Mutfak kısmına geçelim. İskanı alındı, kat mülkiyeti yapılmış değerli arkadaşlar. Yani o konuda sizin şüpheniz olmasın. Tabi malzemeler var. E, dalgıç pompa havuzu boşaltmak için boya malzemeleri koymuş buraya. Buraya buzdolabı yeri düşünülmüş. Bulaşık makinesi, mermeritten tezgahımız mevcut. Tabi lake malzemeden mutfak dolabı, fırın, set üstü ocak, aspiratör yeri e, ve e, tezgahın karşısında da güzel bir e, sürgülü kapı düşünülmüş değerli arkadaşlar. Bana göre evye yerini yanlış yapmış. Bunu ben hemen söyleyeyim. Çünkü evye pencerenin önünde olması lazım ama arkadaşımız buraya koymuş. Vardır bir bildiği, o da o şekilde yapmış. Orada bizim yapacağımız bir şey yok.
Tabi salona geçmeden hemen burada bir e, el yüz yıkama yeri, bir tuvalet alanımız mevcut. Tam müstakil olduğu için çift açımlı vasıtası penceremiz de mevcut. Salon kısmına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Salon kısmına e, geçtiğimizde kırk beşe kırk beş yarım mat şeklinde kalebodur döşenilmiş. İki tane sürgülü kapı verilmiş. Bir tanesi Fransız balkon, bir tanesi de normal balkonuna çıkışımız var. Tabi balkonun korkulukları da çok güzel C M C kesim malzeme kullanılmış. Tavanda alçı dekorasyon yapmış. Spot lambalar ve led ışıklar vermiş. Dediğim gibi kat mülkiyetli ve iskan olduğu için yani tamamen bitmiş bir şekilde bu evimiz. O yüzden elektrik yok. Aslında elektrik olsaydı daha net bir çekim olabilirdi değerli arkadaşlar. Bu saatten sonra elektrik artık yeni alan kişi alacak. Bunu da söyleyeyim. Şimdi e, iki tanesi satıldı. E, aslında Londra'dan arkadaşlarımız aldı iki tanesi. Bunlar da yakın zamanda gidecek. Şimdi yukarıya doğru çıkarken alın kısımları Çanakkale siyahı, üstü be, e, bej mermerlerle basamaklar yapılmış, spot lambalar verilmiş, beyaz alüminyum korkuluklar yapılmış. Merdivenleri ideal genişlikte, yani yüz yirmi santim eninde rıhlar yapılmış. Yukarıya çıktığımızda çok güzel bir sahanlık alanımız var. Sahanlığı aydınlatmak için de hemen orada bir pencere koymuş. Bu da çok önemli. Bu da çok önemli. Koridor devam ediyor. Hemen e, ilk yatak odasına geçiyoruz. İlk yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere sabit camlar yapılmış. Buzlu cam kullanılmış. Yani dışarıdan kimse görmesin açısından. Tavan yüksekliği son derece güzel. İki tane koymuş. Televizyon sistemleri gene duvara yerleştirilmiş. Gördüğünüz üzere vavyen şeklinde düşünülmüş. Ön tarafta da güzel bir balkon düşünülmüş. Terasta net deniz manzaramız da var. Denize yedi yüz metre mesafedeyiz. Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz değerli arkadaşlar. Burayı tanıttıktan sonra birinci odayı, koridor kısmında bir banyomuz var. Genel banyo. E, Hilton dolabı, klozeti buraya koymuş. Kapının arkasında da duşakabinimiz var. Devam ediyor değerli arkadaşlar. Onu çekmeye gerek yok. Kumlama sisteminden duşakabin yerini koymuş. Hemen ne yapıyoruz? E, ikinci yatak odasına geliyoruz. İkinci yatak odasının içine geldiğimizde ideal büyüklüklerde zeminleri laminat parke düşünülmüş. Ön tarafta da gördüğünüz gibi otoparka bakacak şekilde Fransız balkon gene C M C kesim e, malzemelerinden ferforje yapılmış. Tabi burada e, bir şey daha söyleyeyim. E, kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarıya verilmiş. Altyapısı tamamen bitmiş. İnternet fiber bağlantısına kadar hepsi hazır. Bütün kapı ve pencerelerde panjur sistemlerimiz var. Burada bir eksiğimiz olacak değerli arkadaşlar. Odanın biri karanlık, elektrik olmadığı için panjuru açamadık. Ancak şöyle yüzeysel görmüş olduğunuz e, odalarla büyüklüğü aynı. Üçüncü yatak odamız bu şekilde. Tabii bilmiyorum Sinan belki görüntü alabiliyor mu alamıyor mu?
Diğer odalardan aynı büyüklükte. Gene ön tarafında Fransız balkon koymuş. Panjur kapalı olduğu için açamadık burayı. Üçüncü balkonumuz bu şekilde. Şimdi e, müştemilat kısmına, yani teras kısmına çıkacağız. Teras kısmına çıkarken gene korkuluklarımız, spot lambalarımız, kaliteli mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Tabi burada aplik lambalar da verilmiş güzel bir şekilde, yani merdiven kovanını aydınlatmak için. Çatı arasına geldiğimizde burada e, büyük bir alan var. E, Sinan kardeşim gösterebiliyor. Aydınlatma da verilmiş. Gayet güzel. Orayı kiler olarak kullanabiliyorsunuz. İkinci genel banyomuz var. Gene karanlık diye çok fazla gözükmüyor. Duşakabinimiz, Hilton dolabımız, tuvalet alanımız mevcut. Tabii burayı aldıktan sonra dördüncü yatak odasının içerisine geliyoruz. Son derece geniş, çelik ostraşından yapılmış yani çatı kısmı. Son derece geniş, ferah bir yatak odası. Gene dediğim gibi spot lambalar verilmiş, çelik çatı yapılmış, ses ısı yalıtımı yapılmış. Tabi buradan da bir sürgülü kapı terasa vermek için, aynı zamanda odayı aydınlatmak için burada da pencere verilmiş. Hakikaten güzel bir evden bahsediyoruz. Yukarıya, yani teras kısmına geldiğimizde değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere sandviç panelinden pergüle yapılmış. Tabi plastik lambiriler kullanılmış burada. Gene spot lambalar verilmiş. Burada istenilirse cam balkonla kapatıp burayı da kış bahçesi yapabilirsiniz. Musluk koymuş, elektrikler vesaire koymuş. Dijital seramik dediğimiz lambiri şeklinde dijital seramikler kullanılmış. Burada herhangi boya moya dökülme falan söz konusu değil. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere dört oda, bir salon, ayrı mutfak, yüzme havuzlu mustakil bir ev sunumu için geldik. Tabii Miraç Emlak olarak bu güzel evi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını merak ediyorsunuz. Bu güzel evimizin fiyatı beş milyon iki yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. beş milyon iki yüz elli bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Elbette pazarlığımız var, takas desteğimiz var. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.